Bel fıtığının kabul edilmiş 4 adet tedavi yöntemi vardır modern tıpta. Öncelikle ilaç tedavisi uygulanır. İlaç tedavisi tabii yerinden çıkmış kıkırdak dokuyu yok etmez ya da küçültmez. Ama en azından fıtığın yarattığı etkileri azaltmak için veririz ilaç tedavisi. Bunun dışında fizik tedavi verilebilir. Alternatif tedavilerden biri. Yine fizik tedavinin fıtığı tamamen yok etme etkisi yoktur tabii ki. Ama yine fıtığın yarattığı etkileri minimize eder ve ciddi oranda hastalarımız fayda görür fizik tedaviden. Bunun dışında belden yapılan enjeksiyon iğne tedavisi. Birçok yerde nokta atışı iğne tedavisi diye geçer. Lazer tedavisi diye de geçer. Lazer tedavisiyle diskin içine girip o yerinden çıkmış kıkırdak dokunun olduğu bölgeye girip iğne ile fıtığı küçültmeye yönelik bir tedavidir bu. Aynı zamanda sinirleri rahatlatıcı, eş zamanlı ilaç da verilebilir. Ve dördüncü kabul edilen tedavi yöntemi de cerrahidir. Ya endoskopik olarak ya mikroskopik olarak bu cerrahiler günümüzde güvenle yapılabilmektedir.